Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna gelecek olursak, gene araç piyasası ve araç piyasasında dönen bir dalavereden dilim döndüğünce sizlere bahsetmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, gene sahibinden.com üzerinden gideceğim ki bunun bir tek sahibinden.com'da değil, diğer Letgo'ydu, Araba.com'du, Arabam.com'du veyahut da Facebook Marketplace'te de bu tür ilanları görebilirsiniz arkadaşlar. İlanlarımızda örneğin ben sahibinden.com'a arama kriterini opsiyonludur diye bir şey yazdım. Bakın. Örneğin diyor ki opsiyonlanmıştır. İşte Mehmet kardeşime opsiyon edilmiştir. Opsiyonlanmıştır. Ondan sonra ne bileyim opsiyonlu bilmem ne. Pazartesiye kadar sırkıntı motoru opsiyonlandı mesela. Araç fazlalığından opsiyon kalktı. Örneğin Turgutlu'ya opsiyonlu gibi bu tür ilanlara da karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Peki bu opsiyon olayı ne? Onu da size bahsedeyim dilim döndüğünce. Mesela araç sahibi o kadar şart kurnazlıkları dönüyor ki bu işte. Örneğin mesela veyahut da araç satılmıştır diye de ilanlar dönmekte. Peki bu olaylar niye böyle? Örneğin mesela ilk opsiyon olayından bahsedeyim ben size. Mesela alıcı aracı arıyor. Mesela bir araç alacak. İnternette dolanıyor işte, atıyorum kriterlerini belirliyor falan filan. Aracın kilometresiydi, modeliydi, marka modeliydi falan filan. Ondan sonra hoşuna giden bir ilanı arıyor. Fakat satıcı normal şartlarda işte ilanı kaldırması lazım. Araç bakılmaya gelene kadar. Neyse, araç alacak olan kişi diyor ki arkadaş diyor ki benim de öyle oldu. Aracı işte opsiyonladık diyorlar falan filan. Buradaki amaç şu arkadaşlar, bakın özellikle size şunu söylüyorum. Diyelim ki bu tür örneğin senkronize hareket edilen araç gruplarında işte araç sanki hiç yokmuş da opsiyonlanmış. Belki daha yüksek bir fiyat verilir de satabiliriz mantığı var arkadaşlar. Bakın. Çakallığın daniskası. Tabi bir de işin başka bir boyutu daha var. Örneğin diyelim ki Şahin marka bir kuş grubu diye bir araçtan bahsedeyim. Tofaş'ta. Veyahut da ne bileyim hiç yani kimsenin yüzüne bakmayacak olduğu bir araçtan bahsedeyim. Mesela Tofaş grubundan bahsedeyim veyahut da Megane'dan bahsedeyim en iyi ihtimalle. Adamın Megane'ı var. İlanı veriyor. Arayan neden de yok ha. Bakın aracı almak için arayan neden de yok. Bakın özellikle altını çiziyorum. Oraya diyor ki Erdal Bey'e opsiyonludur. Ama fiyatını da ona göre yüksek yazıyor bakın. Yani normal piyasası atıyorum 30 bin liraysa 50 bin de Erdal Bey'e opsiyonludur diye karşınıza çıkıyor. Aa evet, bu araç gerçekten de 50 bine alıcı buluyor demek ki mantığı yaratılıyor. Ve alıcı vatandaşı böyle tongayı düşürüyorlar. Tabii ne yapıyor alıcı? Direkt arıyor. Ya işte ben böyle bir araba arıyorum. Ve aracınız hoşuma gitti. İşte satıcı kıvırıyor. İşte pazartesiye kadar opsiyonlu, yarın gelecek, yarından sonra gelecek. İşte cumaya gelecek falan. Neyse tamam diyor, kapatıyor. Tabii alıcı da uyanık. İlanı favoriye ekliyor. Yani bir tek satıcı kötüleme değil, bakın yanlış anlamayın. Alıcının da yaptığı bazı şark kurnazlıkları var. Bunu da değineceğim. Neyse ondan sonra işte gene ilanda işte Erdal Bey opsiyonludur falan filan. Ondan sonra arayan bir kişi diyor ki ya işte ben bundan kapora aldım. İşte böyle şöyle falan filan. Bu şekilde de dalavereler, şark kurnazlıkları dönüyor. Bunu dikkat edin. Bir de arkadaşlar bu hani satılmıştır ilanları var hani sahibinden com üzerinde. Onu da söyleyeyim. Bir dakika. Mesela Mesela aracımız satılmıştır. Bakın. Bu tür şeyler de karşınıza çıkabilir. Bu da sanki araç satılmış da kendi reklamını yapıyor ve yüksek fiyattan satılmış gibi gösteriyor arkadaşlar. Bakın. Örneğin mesela en düşük diyelim. Veyahut da şöyle diyelim. Araçlar kısmında arayacağız ya hani. Ona öyle diyelim en iyisi. Çünkü yoksa her türlü şey çıkıyor karşımıza. Vasıtada da 1166 tane şey çıkıyor arkadaşlar. 1116 tane pardon. İşte araç İstanbul'da satılmıştır. İşte satılmıştır. Araç Denizli'ye satılmıştır. Madem bu araç satıldı, niye ilanda? Bunu hiç soruyor musunuz? Sizce bu işte bir düzenbazlık yok mu? Yorumu sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Yani bu tür şeylerde gerçekten insanlar artık ne yapacağını şaşırdı arkadaşlar. Yani artık iş nereye gittiğini ben bile anlamıyorum. Mesela bu satılmıştır ilanı. Yani ilanları. Yani ya çok yüksek fiyattan satıldığını ispatlamak için veyahut da kendini ispatlayabilmek için bir şeyler elde etmek içindir. Yani başka aklıma hiçbir şey gelmiyor. Bir de işin alıcı kısmının yaptığı şark kurnazlıklarını bahsedeyim ben size. Geri gelmişken. Mesela ben gene sahibinden.com'da kendi ilanımdan bir varsayım yapayım. Mesela vazgeçtim gerçi ama ilanı verdiğim sıra şu şeyi favori ekleme olayı var ilanlarda. Özellikle bu sahibinden.com'da, Letgo'da ve bu tür ilan sitelerinde böyle favoriye ekleme şeyi var. Peki bu favoriye ekleme olayı nedir? Ben size onu söyleyeyim. Normalde siz alıcı ilanlara bakıyor.
Alıcı değilse bile, bakın alıcı değilse bile satıcıya favori ekleyerek ben bu arabanın takibindeyim. Ben bu arabanın fiyatının düşmesini bekleyen çakalın biriyim anlamında. Bakın. Adam ilanını koyuyor. İşte sahibinden koma. İşte atıyorum 3 tane favori, 5 tane favori, 10 tane, 15 tane derken ya bu arabaya rağbet çok diyor. Ben bunun fiyatını biraz bir tık aşağı indireyim diyor. Ne oluyor bu sefer? İşte şu fiyattan olur mu? Bu fiyattan olur mu? Veyahut da satıcıyı arıyor. İşte hocam selam aleyküm aleyküm selam. İşte araç için arıyorum. İnternette gördüm. İşte araçla ilgili detaylı bilgi verebilir misiniz? Ki her şeyi yazan birisiyim. Her şey en ince ayrıntısına kadar yazmışım. Ki bir roman şeklinde. Hatta onu da göstereyim ben size. Ki o zamanki ilanını geri gelmişken. Bakın. Bütün her şeyini belirtmişim ben buraya. Koca bir roman yazmışım resmen. Ve bu arkadaş arayan kişi, diyorum ki misal ben bu araç için demişim, her şeyi yazdım. Gene teyit ediyor almak için. İşte niye var, neyi yok. İşte tabii en doğal hakkı. Yani vizesi, kaza bela durumu vesairesi, teknik sıkıntılara yapılanlar yapılacaklar falan filan. Yani sonuçta belli bir para verecek, eyvallah. Ama o kadar bezginlik seviyesine getiriyorlar ki işi arkadaşlar. Yani bunu anlatmaya kelimeler yetmez. Hakikaten yetmez. Çünkü neden? Çok abartan da var bu işi. Yani nasıl? Mesela adam arabayı belki cidden de alacak yani, bilemem. Ama dur. Belki adam gerçekten alacak arabayı. Ama şöyle bir şey daha var. Örneğin mesela bizim eski Renault 12 varken 75 model araçtan bahsediyorum bakın. Abartısız. 75 model Renault 12'den bahsediyorum ve bu arabayı o zaman fiyatının kat ve kat altında verdim ben fiyatını. Ve onda bile arıyorlar. E hocam selamünaleyküm aleyküm selam. Araçta kaza boya değişen var mı? Pert kaydı var mı ya? Arkadaş 75 model. Yani 50 yaşına yakın bir araçtan bahsediyoruz. 45 yaşındaki bir araçtan bahsediliyor ki El insaf. El insaf yani. Yani size diyecek olduğum şu. Alıcı tarafından da satıcı tarafından da, yani hani derler ya iki ucu nokta nokta değnek. Hakikaten öyle. Yani Allah iyi kişilerle karşılaştırsın. Alıcı kısmından da satıcı kısmından da. Örneğin mesela satıcı kısmındaki benim en çok bildiğim konulardan birisi de işte arıyor. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Merhaba hocam, merhaba. İşte araçla ilgili bilgi alıyor. Ben galericiyim. Tamam olabilir. Ben bu arabadan ekmek yiyeceğim. İşte ben bu arabayı fatura keseceğim. Satıcıyı bağlar mı bu? Sen her şeyini göz önünde bulundur ki ona göre değerlendir. Bir de bu da çok moda oldu. Ben galericiyim, ben ne yiyeceğim? Yorumunu sizlere bırakın, ne yiyeceğini sizlere bırakıyorum ben. Ve yayını da kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olmayı da videolarımızı beğenip paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.